Nefis yemek tariflerinden bisküvili rulo pasta tarifi. Tencereye elli gram tereyağı, bir çay bardağı toz şeker, bir su bardağı süt ve bir yemek kaşığı kakaoyu alarak tereyağı eriyinceye kadar karıştıralım. Sosumuzu un haline getirdiğimiz iki paket kakaolu bisküvinin üzerine dökelim. bir paket vanilyayı da ekleyerek iyice karıştıralım. Çırpılmış bir paket krem şantinin üzerine iki su bardağı hindistan cevizi ekleyerek karıştıralım. Streç film arasında bisküvili harcımızı açalım. Üzerine hindistan cevizi karışımı sürelim ve rulo şeklinde saralım. Bisküvili rulo pastamızı bir saat buzdolabında bekletelim. Dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifler hakkındaki yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.